Gmail üzerinden arşiv mailleri nerede ve bunları nasıl geri alabilirim diyorsanız bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. İlk yapmanız gereken işlem Gmail hesabınıza giriş yapmaktır. Mail hesabınıza girdikten sonra karşınıza gelen kutusu sayfası çıkacaktır. Sol menüde birçok seçenek bulunmaktadır. Gelen kutusu, ertelenenler, yıldızlı klasör, spam ve tüm postalar. Biz tüm postalar klasörüne tıklayacağız. Evet arkadaşlar, arşivlediğimiz mailler tüm postalar klasörüne gitmektedir. Yani arşivlediğiniz maili tüm postalar sekmesinin içerisinde bulabilirsiniz. Çok fazla gelen e posta var, nasıl arşivlediğim maili bulabilirim diyorsanız tüm postalar klasörüne geldikten sonra yukarıdaki arama yerinde arşivlediğiniz maili bulabilirsiniz. Gönderen adı ile, mail başlığı ile veya mail konusu ile arama yaparsanız arşivlenen postaya hemen ulaşabilirsiniz. Maili geri almak için arşive yolladığınız e-postayı açın. Açtıktan sonra sağ üst köşede genel kutusuna taşı simgesine tıklayın. Böylelikle mail gelen kutusuna taşınmış olacaktır. Arşive gönderdiğiniz mailleri bu şekilde bulabilir. Takıldığınız bir kısım veya yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmından da bizlere ulaşabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.